Evet değerli izleyiciler, bir işte başarılı olmak istiyorsanız mutlaka öncelikle anne eli ve kadın eli değmesi gerekir diyoruz. Bahçıvan denince önceden aklına geliyordu? Erkekler geliyordu. Bu işe kadınlar da el attı diyoruz. Ablacığım kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Öncelikle tebrik ediyorum. Gördüğünüz gibi baş başa çalışmalarına rağmen maskeyi takmış ablacığım. Ne bitkisidir ablacığım bu?
Limoni selvi, şekilli.
Limoni?
Selvi şekilli.
Limoni selvi şekilli.
Evet.
Buralı mısınız siz?
Hayır, Trabzon.
Memleket neresi?
Trabzon.
Trabzon. Trabzon'da var mıydı limoni selvi şekilli?
Yoktur.
Abi ne güzel isim ya. Limoni selvi şekilli. Ablacığım budama işi yapıyorsunuz.
Evet.
Meslekte ilerlediniz.
Evet.
Kaç yıldır bu işte uğraşıyorsunuz?
6 yıl.
6 yıldır.
Evet.
Severek yapıyorsun.
Evet, severek yapıyorum.
Günde kaç ağaç buduyorsun?
Vallahi hiç saymadım.
Saymadın.
Evet.
Kolay gelsin. Peki böyle bir ağaç kaç dakika sürüyor budamak?
5 dakika da biter.
5 dakikada biter.
Evet.
Sana kolay gelsin diyorum. Burada rakibim var hemen. Ablacığım kolay gelsin. Sen neyi buduyorsun?
Ben de şekilli Leylan'dı mı bu? Arızım.
Sen ama sen var ya, sen Trabzonlusun ha. Tam Trabzonlu.
Herhalde Trabzonluyum. Nereli olacağım?
Neresinden?
Çaykara.
Ya bu da Çaykaralı.
Evet, ikimiz de çay. Kim çay?
O da... <laughs> Kameraman ya, kameraman Çaykaralı.
Çaykaralı.
Çaykara'nın Of ilçesinden.
Biz Çamlıbel köyündeniz.
Öyle mi? Tanıyor musun Çamlıbel'i? Biliyor musun? O bilmiyor. O Oflu. Abla bu ağaç ne ağacı dedin sen?
Leylandı.
Leylandi.
Arizona, Arizona.
Arizona.
Evet.
Ya hava sıcak.
Evet, çok sıcak.
Bu sıcakta böyle çalışıyorsunuz, eve ekmek getiriyorsunuz. Nasıl bir duygu?
Güzel bir duygu. Severek yapıyoruz işimizi. Güzel.
Bayanlar çiçeği sever.
Evet.
Çiçekler de bayanı sever.
Evet.
Bayanlar da bir çiçektir.
Aynen. <laughs>
O zaman kendinizi mi buduyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Ya olsun, kendimizi budayalım olsun. <laughs> Önemli değil.
Evet değerli izleyiciler.
Evet.
Ben geldim, dur. Dur şu, ama şurada böyle bir hafif şunu bir alalım şöyle daha şöyle, çünkü reklamla uğraşma.
Olmadı şimdi.
Şapka gitti. Ne yapıyorsun abla, bir daha söyle.
Güzelleştiriyoruz onları.
Bayanları güzelleştiriyorsun.
Evet.
Gerçekten hanım elinin dokunması ne anlam ifade ediyor sizin için? Yani bayanlar son dönemde çok ciddi manada başarılı işlerin altına imza attılar. Eskiden bahçıvanlar yapardı bu işi ama şimdi kadınlar bu işe de el attılar.
Yani bayanlar her işi yapıyorlar. İspatlattılar kendilerini.
Diyorsun.
Evet.
Bundan sonra bir hedefin var mı?
Var.
Patron olmak.
Evet.
Değerli izleyiciler, olurlar mı olurlar. Güzel görüntülerle elleri kolları dert görmesin diyoruz. Annelerimizin bu ağaçları budama görüntüleriyle sizleri baş başa bırakıyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.